Bak yine perdeleri kapatmışlar. Kaç kere soracağım. Çok da gençmiş. İnsan yakıştıramıyor. Birileri yakıştırmış. Takdir ilahi. Öyle olsa bir adalet olurdu. Bu çocuk öksüz yetinmiş. Bir tek ablası var. O da çocuktan umut kesince vaz mı geçmiş gelmekten? Yani öyle dediler. Katı tanıtırken. Kim kimsesi yok. Bitkisel hayatta dediler. Kim kardeşinden vazgeçer ki? Çok iyi bir boksör olacakmış biliyor musun? Neşe, 204, 206, 208. İlaçları verildi. Öğleden sonra şiftinde bunlar verilecek. Sen nereye? Hapishaneye. Mahkumların aşı günü. Onu yattı hapishane biliyor musun? Yiğit'in. Onu o hale getirmiş adamları gidip aşı yapacağım. Cezaların en büyüğünü hak ediyorlar. Ama grip bile olmayacaklar. hapishane ziyaretlerinin içinde tek güzeli. Tahliye. 18 yıl geçmez diyorduk bak. Onu bir daha abime sormak lazım. Abi, sizinle hemen geliyorum. Sabiha. Efendim, Tuna Hanım. Yemek iki de hazır olsun. Tamamdır, Tuna Hanım. Hala, allık var mı çantanda? Var, arabada sürersin. Ceyda'cığım, hayırdır? Minileri de giymişiz. Abiyi böyle mi karşılamaya geliyorsun? Bu ceketle iyi gitti hala. Ha, anladım. Hapishane kombini. Pardon. Hadi. Sofra bahçeye kurulsun. Nefes olsun. 18 senedir dört duvar arasında olan. Tabii efendim. E, çimler ıslak ama. Abi terasa kurduruyorum ben. Ay pırasalı börek şimdi çıktı fırından vallahi sıcacık. Al abi. Yok, yok yengen oğlum. Bir lokma, yok, ha, bir lokma. Yok, al bakayım. Yok sağ ol. Ceyda gel bakayım buraya yok, sen. Yenge. Yok yok aç ağzımı. <laughs> Samsalya çarvişi Balkan'ımın dönüşüne göre ayarlayasın Gül. Taze çıkarım sıcacık. fırından anne. Aç burcunu. Cajını ben tutarım ya. Şuradan bir lokmacık al. Aç ağzını. Allah Allah. de dünyanın... Yıldız. Ne bu halin? Böyle mi gideceksin kocanı karşılamaya? Hı, hı Yapma. Bak ben senin için söylüyorum. Bahane verme. Şişt, bana bak Ceyda. Sen yengenle aynı arabada geliyorsun. Kendi süsünün yarısını alıyorsun. Yıldız yengeni ekliyorsun. Tamam mı? Hadi oyalanmayın daha fazla. En azından. Gelensin. Çocuklar da mı geliyor? Karşılamasınlar mı babalarını? Ne oldu Kartal? Bir durum mu var? Benim canımı sıkma. Korkuyormuş gibi. Haklı olan korkar. Korkmayan ölür. Hasan, Yaman, gözünüz açık olsun. Ne olacaksa bugün olacak bana bak. Çoluğu çocuğu huzursuz etme. Abini bunca sene nasıl koruduk içeride bir gün daha koruruz. Hadi binin arabaları. Polis de rahat durunacak. Ölen unutulur. Üstünden kaç amir kaç başkomiser geçti yürü. Bu sondu. Bir kişi eksik. Balkan Alpan. İstemedi. Çıkıyor bugün. Allah razı olsun beyim. Geçmiş olsun beyim. Geçmiş olsun beyim. It's all me. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.